Arkadaşlar şimdi Barbie, Chelsea ve Polly Pocket mutfak dekorasyonu yapacaklar. İlk olarak bu Chelsea'nin seçtiği mutfakla başlayalım. Evet, ilk olarak turkuaz bir buzdolabı seçmiş. Bakalım tezgahını da beyaz ve turkuaz oluşturmuş. Çok güzel görünüyor. Hemen şöyle masayı ön tarafa yerleştirelim. Beyaz da sandalyeler tercih etmiş arkadaşlar. Yine çok güzel ama çok uyumlu değil mi mutfağıyla beraber? Evet, şu sandalyesini de şöyle koyalım. Bir de televizyon izlemek istiyormuş. Ve aynı renklerde de bir de televizyon takımı almış. Chelsea, tebrik ederim. Gerçekten mutfağını çok beğendim. <laughs> Ay çok sevindim. O zaman sırada Polly Pocket'ın mutfağı var. Hadi bakalım. Şimdi benim mutfağımda sıra. İnşallah beğenirsiniz. Evet, seninkini yapalım şimdi. Polly. Sen de onunla hemen hemen aynı renkleri tercih etmişsin. Yalnız tezgahına bayıldım. Şahane görünüyor. Buzdolabın da çok şeker görünüyor. Evet, sen de Chelsea gibi bir masa almışsın, yemek masası. Ve arkadaşlar buraları yine uyumlu iki de tabure seçmiş. Çok güzel. Bu şekilde oturmak da şahane oluyor. Evet, diğerini de şöyle yerleştirelim. Ay Chelsea, seninkini de çok güzel buldum. İstersen şu buzdolabını biraz daha ayırabiliriz. Şu şekilde daha iyi durdu. Ay ben de çok sevdim. Ne güzel seçim yapmışım böyle. Evet arkadaşlar, sırada Barbie'nin mutfağı var. Evet arkadaşlar, şimdi Barbie'nin mutfak tercihini göreceğiz. Ay çok güzel değil mi penceresiyle falan. Evet, yanına da buzdolabı güzel beyaz almış. Buzluk niye açık Barbie? Ay kapağı düşmüştü de tamam, sorun değil. Ve şöyle bir masa tercih etmiş. O da turkuaz tercih etmiş. Neden böyle turkuaz seviyorsunuz? Ama güzel. Sandalyeleri gayet uyumlu. Şunu da şöyle yerleştirelim. Bir de Barbie de aynen Chelsea gibi televizyonsuz olmaz diye güzel beyaz televizyon ünitesi seçmiş. Onu da şöyle koyalım. Oldukça şahane oldu Barbie. Ay gerçekten ne güzel mutfağım oldu. Burada ben ne kadar lezzetli yemekler pişiririm. <laughs> Otururum. Şurada da keyif köşem olur. Televizyonumu izlerim. Arkadaşlar siz hangisini beğendiniz? Çok merak ediyorum. İnşallah en çok benimkini beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.